Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Mahmut. Clash Royale'in ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen bölümden kazandığımız sandıkları hepsini aç haline getirdim. Önce hadi sandıkları açalım, sonra taç sandığını yapar ve maçlara geçeriz. Altın, şövalye, goblin ve okçular. Bir şey gelmedi. Altın, bombacı, goblin, oklar. Altın, oklar, goblin, şövalye. Zaten düşük arena sandıkları. Altın, bombacı ve goblin. Ücretsizlere geçelim. Altın, şövalye, bombacı, goblin kulübesi yükseltmesi geldi. Altın, oklar, mızraklı goblin. Taç sandığını açalım. Altın, taş, okçular yedi tane, mini pekka, dev ve on bir tane bombacı. Yükseltmeleri yapalım. Okçular seviye dört. Arkadaşlar tüm yükseltmeleri yaptım. Şimdi klanım yok. Rastgele bir klana gireceğim şimdilik. Ee, şu iyi gibi ya. Nasıl olsa başarı için hani yüz taş da geldi. Takım oyuncusu başarımızı aldık zaten. Hmm, ne istesek. Silahşör isteyelim. Silahşör seviye üç yaparız. Başarımızı alalım şuradan. yüz. Evet arkadaşlar, biraz ekran kastı, kusura bakmayın. Destem mi değiştirsem mi? Bu bölümde bunu oynayalım, sonra desteği değiştiririz. E, maça geçelim hadi. A T Y Z B M W Frans klanından bir eleman geldi. Ve geçen videoda olduğu gibi yine Kral Kulesi'ne atılan Kamil gibi alev topları. Pardon, Arena Kulesi'ne. Okunu da kullandı. Ama bombacım seviye dört olduğu için tek atıyor onlara. Şövalye mi takır tukur çalışacak. Başka bir şey atmayacağım oraya. Üstüne de bir ejder yapıştıracağım. Direkt üç taç. Geçen videoda, geçen videoda olduğu gibi uzun tutmayacağım, kısa tutmayacağım arkadaşlar bu kadar videoyu. Bir on beş dakika falan çekeriz.
Bir saniye arkadaşlar. Kulaklığın sesini ayarlamadım. Şimdi iyi oldu. Adama yıldırım çıkmış. Keko gibi yıldırım oluyor mesela. Şimdi altı x'ini oraya harcadı. Yani ben oraya silahşör attıktan sonra yıldırım atsa tamam. Arkadaşlar bu hesapla bir iki video çektikten sonra bir de ana hesabıma video çekmeyi düşünüyorum. Ana hesabım üç bin kupalarda. E zaten burada o Elit Barbar denen inlet yok Allah'tan. Elit Barbar herkesin bela, can sıkın, canının sıkıldığı kart. Yani arkadaşlar adam iki tane epik çıkarmış ve epikleri de Kiko Kaka kullanıyor. Ve üç taç. Yani çok basit bir maç oluyor. Arkadaşlar bu videoda belki büyülü sandık düşebilir. Bir dahaki videoda o büyülü sandığı açarız. Altın sandık düştü. Açmayacağım kilidini arkadaşlar. Belki büyülü sandık düşebilir. Ki silahşör gelmiş. Silahşörü de hemen yükseltmesini yapalım. Seviye üç silahşör. Tamam, bu bizi pek ilgilendiren biraz değil. Diğer maça geçelim. Bu maçta ise kemik çukuruna çıkıyoruz arkadaşlar. Oo, Türk geldi. En geriden de. Ben silahşörüm üç oldu, devim iki oldu. Dev çıkmıyor sandıklardan. Mağazaya gelirse alacağım zaten dev. Dev. Puan önemli kartı. Adam kulübeci çıktı. O, bu kötü oldu. Şuradan şövalye atayım ben. Pek atağa kalmayacağım arkadaşlar şimdilik. Oo, seviye iki prens, bu çok kötü oldu. O bayağı benim devi öldürür orada. Bombacı bombasını atmadan çok güzel oldu. Seviye üç silahşör takır tukur vuracak oradan. Yani zaten bu aralara tanklamak önemli arkadaşlar. Yani yeni başlayacak, yani Clash Royale oynayacak arkadaşlar için söylüyorum bunu. Hani yüksek canlı askerinizi arkadan güzel hasar verebilecek ve az canlı askerlerle tanklarsanız hani güzelce kupanızı da çıkarsınız. Maçınızı da kazanırsınız, taş sandığınızı açarsınız, her şeyi yaparsınız. Arkadaşlar ilk videoda çok suskundum. O yüzden kusura bakmayın, yani anca alışıyoruz. Yani ilk videodan hemen profesyonel YouTuber gibi şey yapacak halimiz yok. Yani biz de insanız sonuçta. Her neyse, konumuz bu değil ya, biz maça dönelim. Ben niye bunların hakkında konuşuyorsam. Daha demin full canına gidiyor. Oo, savunma kardeşim, sıkıntı yok. Sen oraya al. Ben sana üç taşa geleceğim zaten. Al orayı. Adam arkadaşlar herhalde taç sandığından prens düşmüş. O prensi de hemen iki seviye yapmış ve ben de üç taç yaptım. Hani teşekkürler diyelim. Başka bir şey demek gerek yok. İnşallah büyülü sandık kemik çukuruna düşer.
Kazanılan on dördüncü maçta mıydı? Bildiri geldi ama. Ha, ikinci arenaya eriştiğimiz için ödülümüzü alalım. iki yüz on üç taşımız oldu. Ve kemik çukuruna geldik arkadaşlar. Yani belli başlı kartlar oluyor. Burada balon çok güzel bir kart. Yani çıksa ve mağazaya gelse kesinlikle alırım. Mağazada yıldırım var. Mini Pekka da var ama altınım yok. Taş sandığı yapınca belki birkaç tane mini Pekka alırız. Yani taş sandığını yapıp videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Bölmeyi de doldurur. Bir maçta artık beş maç falan yaparız. Bakarız işte duruma göre. Ama bu arada Prens gerçekten çok sıkıntılı bir kart ya. Cidden durdurması çok zor. Oo, bu çok kötü. Bu çok kötü oldu. Allah'tan bir level üçlü milyon ne arkadaşlar, o kuleye varacak. Allah kahretsin ya. Ve kule gitti zaten. yedi yüz yirmi miydi neydi ölüm hasarı ya? Aynen. yedi yüz yirmi ölüm hasarı var abi, çok sıkıntılı ya. Devim yetişirse çok güzel olur ama devim yetişmeyecek. Alev topu da fail. Arkadaşlar bu adam buraya bu kadar azalttı ama ben bunu yakalarsam bu adam çok kötü. Çünkü destesi çok ağır. altı, beş, dört, üç, üç, beş. Yani yeni çıkan kartları kullanmış. Yani, hani anlamıyorum. Buralarda belli başlı destelerle oynanıyor zaten. Mesela o, o iskelet ordusunu Kamil gibi çıkarması benim için gerçekten çok işime yaradı. Bombacı o bombayı atsa yani benim silahşörüm o minyona tek atacak. Şimdi tabii önüne bir dev iskelet koyarsa cidden çok sıkıntı olur. Valkür'ü arasına koymalıydı, yanlış koydu. Şunu aldım, ben bu adamı yakaladım. O adam şu anda o kuleyi almanın derdinde olsun. Aynen, yani tam da tahmin ettiğim gibi. Ve üç taç. Aa, ilk kat iksire girmeden üç taç yaptık adama. Büyülü sandık, gümüş sandık geldi. Taş sandığını açalım arkadaşlar. Yani dört yüz kırk dört cidden güzel kupa. Altın, taş, minyon açıldı. Goblin geldi sekiz tane. on dört tane bombacı, üç tane de çok güzel oldu. Bombacıyı seviye beş yapıyoruz. Deve altın yetmiyor. Taç sandığı yok değil. İki maçı daha yapalım arkadaşlar. Videoyu bitirelim. İnşallah buradan büyülü gelir. Onun kilidini açarız. Gelmezse altının kilidini açar. Bir dahaki videoda tüm sandıkları açarım.
Seviye beş bombacı. O orası bir alev topuna. Oo. Orası bir alev topuna gitti. Adamın dört, üç, iki iksirini, dokuz iksirini dört iksire counterladım ve şimdi atağa kalkıyorum. Ve beş iksirini de Goblin kulübesinde kullandı. Bu adam neredeyse bitmiştir artık arkadaşlar. Yani yakaladık çünkü. Silahşörüm de kuleye sabitlendi. Yani diyor ya yabancı YouTuber'lar, G G well played. Şifret falan diyor arkadaşlar böyle G G well played. Yani izlediğim kanallar var. Yani elbette ki vardır. Daha sandığım yok, çok fazla kasmayacağım o yüzden. O, bakın boş canlı dört seviye okçu arkadan nasıl çalıştı. Yani tanklamak, hani elinize deviniz yoksa askerlerinize prensle tanklayın diyecektim. Yani bakın ben şu an devi tank olarak kullanıyorum oraya. Ama o prens devi alır çünkü prens bu arenalara çok O P, yani overpower kart arkadaşlar. O bombacıya vurma. Çok güzel. Bu mızrakları da al. Çok güzel. Bombacı da beş seviye, yani seviye üç seviye bu adam için beş seviye bombacı cidden çok iyi bir kart oldu bombacı. Yani bombacı arkadaşlar bir yedi yüz sekiz yüz kupaya kadar çok güzel iş yapıyor. Yani tabii ileriki arenalarda on bir on iki seviye yapıp kullananlar da oluyor. Mesela geçen ana hesabımda karşıma adam geldi. Adam on seviye, on iki seviye bombacısı, on iki seviye şövalyesi var. Hani aynı şekilde Elit Barbar da öyle. Silahşörüme vurmasaydın çok güzel olurdu. Oo, silahşör hala yaşıyor. Alev topu çok mantıklıydı. Oku çok gereksiz hatta ama. Silahşörüme dokunma, silahşörüme dokunma. Çok güzel. Bu adam bize üç taç yaptırmayacak arkadaşlar. Yaptırmasın, taç sandığım yok zaten. Ben de devi tank olarak kullanırım. Yani benim için hava hoş. İyi oyundu kardeşim, bol şans. Ve bu maçı da bir sıfır alıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne sandık gelecek. İnşallah büyülü sandık gelir de bir dahaki videoyu açarız. Gümüş sandık geldi.
Ha, minyonlar gelmişti. Yani minyonlar upgrade ederim, ben devi de yükseltirim. Şimdi kaç taş isteyecek ya? Çok ister. yedi. Hadi basalım ya. Sıkıntıyla seviye dört olduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bir maça daha girelim. Bu maçta kazandık ya da kaybettik. Bu maçtan sonra da videoyu bitiririz. Seviye dört olarak ilk maçımız. Ve savunacak elime kart gelmedi. Cidden mükemmel. Oo, okçum yaşıyor. Çok iyi oldu. Cidden çok iyi oldu. Ben üstten bir ejder atarım. O prens artık ölse harbiden güzel olacaktı. Ya bu atak çok iş yapmaz arkadaşlar. Ama güzel, ben de orada devini savunurum. Arena Kulesi de benim ejderimi görmüyor zaten. Arkadaşlar deviniz tank olarak gitmişse şövalye kullanın. Şövalye gitmişse ejder kullanın. Elinizde prens varsa prens kullanın. Hani bu arenalar için bin iki yüz bin üç yüz canlı askerlerinizi tank olarak kullanın siz. Aynı iş görürsünüz zaten. Mesela ben şu anda şövalyeyi, pardon, e, kuleye ejdere odaklanmış. Ejder tank olarak kullandığım adamı yakaladım. Alev topu gayet mantıklı. Ben bu hesabımda bir defa yenildim arkadaşlar. Onda da prensi durduramadığım için desteği döndürememiştim. Okunu da fail attı. Ahaha. Yani prensi çok keko gibi gönderiyorlar. Yani siz, ben de savunurum kardeşim yani. Benim için sıkıntı değil o. Az canını azaltırsan da azalt. At bakayım alev topunu oraya. Devini çıkardı. Mantıklı. Devi tank olarak kullanıyor. Yani şöyle silahşörle başlayayım. Ejder arkadaşlar güzel kart ama yani çok ciddi bir hasar vermediği için yani silahşör temizliyor. Zorlasa okçular temizliyor. Yani ağır geliyorum. Bu hata durduracağını zannet-, zannetmiyorum. Durduramaz zaten. İyi oyundu. Bol şans kardeşim. üç taç. Ve bu maçı da aldık. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, bu Clash Royale'in ikinci bölümünden de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.